Kardiyoloji uzmanı Profesör Doktor Mehmet Vefik Yazıcıoğlu ile birlikte bugün çok başarılı bir işlem gerçekleştirdik.
Bu hastamız Afrika'dan gelen bir hastaydı. Sierra Leone'den gelen bir hastamızdı. 20 metrede bacak ağrısı olan bir hastamızdı. Tamamen bacak damarı tıkalıydı. Yani bizim SFA dediğimiz yaklaşık 25 santimlik bir damarın tıkalı olduğu bir hastaydı. Ve biz sağ taraftan girip soldaki kasık damarından başlayarak dize kadar olan damarın tıkalı olan kısmını başarıyla açtık. Ve hiçbir yırtılma olmadan, hiçbir komplikasyon olmadan işlemi bitirdik. Çok başarılı oldu. Sağ tarafta da bir tıkanıklığı var.
Lezyon tespit edildi, evet.
Onu da açacağız. Bir hafta sonra, 10 gün sonra onu da açacağız.
Çok teşekkür ederiz.
Ne demek, ben teşekkür ederim.